Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine kutu açılımı yapacağız. Ama daha az, daha çok az olacak. Şimdi bir tane hiper şarj kutumuz var. Açtık. Frank, Frank çok severim. Balkabağı kutusu. <clears throat> Arkadaşlar konuyu anlatayım. Konu kostüm ya da karakter çıkarmak. Ve üç hesap var. altı tane dokuz tane balkabağı kutusu açacağız. üç tane de hiper şarj kutusu. Ne geliyor? Janyong arkadaşlar. Tamam. Birinci görev tamam. Şimdi kedi. Oha, Supercell. Çok işime yarıyor. Şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Bir de günlük ödülleri de alacağız. Günlük verilen. Şimdi buradan hemen şarj kutumuzu açalım. Bakalım. Ya da arkadaşlar şey hiper şarj da olabilir ama hiper şarj kutuları sayılmıyor. Ne geldi? Uuu arkadaşlar. Ne geldi? Tam yaptık. Bu hesapta da yaptık. Çok iyi. Oyuncu simgesi de var. on bir mi? Vampir B. Vampir B arkadaşlar iyi de bu hesapta B yok. Nasıl yok? Yok. dokuz. Ee. Neyse. Diğer hesapta şansımız yaver gidecek mi? Acaba. Hadi bakalım. Girdik. Hiper şarjı açıyoruz. Yazım güncellemene başlarım. Arkadaşlar ben onu güncelleyeceğim. Sonra. Sonra kafaya takmayın. Açalım. Bu ne? Uuu, Carl'ınkini çok istiyordum. İyi Carl'ı çünkü seviyorum. Kostümü de güzel. Jack Pearl'ın şey çıktı. Yok daha bir şey vermez. Bu hesapta hiç şansımız yaver gitmez ya. Bu hesapta çünkü bir sürü karakter açılık. Tam hiper şarj bir daha parladı.
Arkadaşlar çok iyi. Hiper şarj belli bir de aynı anda şey. Şimdi başlıyoruz şeye, görevleri yapmaya. Şu arkadaşlar mega görev ne? He, tamam, oynarız. Onları da oynarız arkadaşlar. Sıkıntı değil. Kutu açılımlarını ben çok severim çünkü güzel çıkıyor. Hadi bakalım deme takalım. Neden herkese rapor? Arkadaşlar yenilebilirim çünkü bu adamlar çok güçlü. Küreselde yirmi yıldır oynuyorum. Ne yapıyor lan bu? Pas atacağım direkt. Yok yok. Bonnie geliyor, hayır. mister P dal. Atsam şöyle topu. Öldürsün. Atacağım, öldüreceğim. Öl öl. Attım ultiyi. Aa, arkadaşlar çok dayandık. Ölelim yani bir zahmet. Atar bu arada şehit. At. Arkadaşlar bir de şu top neden basketbol topu? Onu anlayamadım. Neyse. Dolu. Arkadaşlar neden Brawl Stars'a geri başlıyorum? Çünkü mega kutular geri geliyor. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim. Supercell de yayınladı. Mega kutular geri gelecek. Yani o yüzden oyuna dönmediyseniz dönebilirsiniz. Ve gol. Hayır. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. <laughs> Byron çok yanlış attı. Byron çok yanlış ulti. Adamlar burada dayanmaya çalışıyor bize karşı. Öldüm. Ama öldürdüm. Arkadaşlar atamazlar. Rahat olun. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. <laughs> Ölecek o. Pas ver. Attım attım. Attım attım. Öyle emojimizi de basalım. Benim özel emojim bu. Bu hesaptaki özel emojim. Diğer iki dislike. Hoppa.
Yendik. Yıldız önce benimdir yani. on üçe üç oynamışız. Arkadaşlar on üç kişiyi öldürmüşüz. üç kere ölmüşüz. Helal olsun bize. İlk kutumuz. Oo, yüz altın iyi. Altın severiz. Benim, şimdi benim şu an maxlamak istediğim hele bu. O yüzden gerilmeyi alıyorum. Yıldız gücü yetmiyor mu? Ha doğru, iki bin lira. O zaman kalkan alalım. Ekstra dokuz yüz can. Bir. Devam ki. Diğerkinden galiba daha çok kutu açmış olacağız. Böyle kutu açımlarını çok severim. Minik çikolata. Minik çikolata. La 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 la. Hiçbir şey yapamaz. Şey yavaş yavaş atayım da üzülmesinler. Emojimizi basalım. Minik çikolata hasta olmuş ağlıyor. Ah, tekrar bastım. Neyse, tekrar oynayalım. Şimdi bir taşta iki kuş vuralım. Görevleri de yapıyoruz. Görevlerden de açılıyor. Aa, yeni görevler gelmiş V S yap diye ilk defa görüyorum. Neyse. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Altı yolla. Leon, Spark, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars Pro'su burada. Ve emojimizi bastık. Şimdi arkadaşlar ortaya gitsin de süper özelliği basacağım. Ah. Başladık.
Colette öl. Colette. Alo Muhammed Muhsin. Öl. Oğlum. Neyse. Ben Shelly'yi alayım. Colette ne geliyorsun? Eski sevgilim Colette'ti. Lan Shelly'nin yine mi görünüştü? Dur. Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yani biliyorsunuzdur Clash Royale oynuyorsunuz. Şeyin tipi değişti. Hmm, neydi? Hmm, nasıl desem? Neydi lan? Arkadaşlar neyse. Silah şöyle. Silah şöyle tipi değişti. Burada bir şeyin tipi değişmişti. Arkadaşlar ben Ziggy almam ya. Asmadım ben. I used to can. It's money rocky, summer samurai. Someone was wrong and even was shy. Just Dominica in a samurai. Evet evet. Spike istiyorum. Tamam. Devam ki. Bu adam iyidir. T H M klan. İşte vur öl. Hop bam. Şunu attım. Ölsün o. Şu suyu da öldür. Arkadaşlar sanki küreselde oynuyoruz. Ona gidecek o. Tamam. Max. Aferin ya. Ama bok gibi oynar. Şöyle emojimizi de atalım. Arkadaşlar daha bir şey yapmadan emoji atmayacaksınız. İlk önce bir alın öyle emoji atın. Yoksa adam yanarsa bayağı dalga geçer. Yani siz duymayabilirsiniz ama geçer. Ee, ortaya kıldılar. Kıldılar. Öleceksin sen. Ölmez de. Ölecek o. Rico Rico. İperi var.
Böyle atarlar. El. Acaba kaça kaç oynayacağım? Bayağı oynamışımdır ya. Bayağı adam öldürmüşümdür. <gasps> Süper ulti var. Tuttum. Arkadaşlar. Onu at. Süper özelliği bak. Onu at. Süper özelliği basacaktı. Hızlıca gidecekti ya. Atalım çünkü iyi oynuyoruz. Yenebiliriz. Ama önümüz açık işte. Attık. Attılar, attılar, attılar. Üstü, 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 üstü. Atmamız lazım ya. Full savunma yapacaklar. Biz alırsak. Hiç almaya çalışmayacaklar. Ölsen ölsen. Yok, kaybettik. Ama yıldız önce ben ben olamam ya. Stu bayağı iyi oynadı karşıdaki. Kaça kaç oynadım görmedim de. Neyse. Olamaz, kaybettik. Neyse, ödüllerimizi alalım. Çok uzun olmayacak. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Buradan Lumi verecekler. on üçüncü kapıyı seçin, bakın bu. on üçüncü. Lan. Arkadaşlar altmış T L olmuş. on sekiz kat daha değerli. Yuh. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna görüşmek üzere. Bye.